AK Parti Adıyaman İl Başkanı Faruk Bülent Kablan'la birlikteyiz. Tutdere de AK Parti'ye geçecek gibi şeyler konuşulmaya başladı.
Evet. Ya önce Yani tabii bu tür şeyler taleple olur. Öyle bir talep gelmediği için, öyle bir şey olmadığı için bizim bu konuda herhangi bir yorumda bulunmamız da tabii doğru değil yani.
Şu an böyle bir şey yok.
Her isteyeni de almıyoruz yani, o da ayrı bir mesele.
Ha, o da ayrı bir.
Tabii o da var yani.
Son haftalarda Adıyaman'da çok ciddi bir su sıkıntısı, su problemi yaşandı.
İşin özü şu, su sıkıntısı tabirini yaşmamız lazım. Bu kadar sıkıntı yaşıyoruz değil mi? Şimdi başkanımız tatile gitti. Yani bu mesela ne kadar kabul edilebilir bir şey?
1 Eylül itibariyle kamu çalışanlarının ve pek çok kişinin konteyner kentleri boşaltması talimatı verildi. Şu anda bu yönde de bir baskı uygulanıyor pek çok kişiye.
Bizim artık depremden işte 2,5 sene sonra konteyner kentleri en kısa zamanda imkanlar dahilinde boşaltıp normal hayatımıza dönmemiz lazım. Ama burada bir mağduriyet söz konusu değil. Konteynerden çıkarma da yanlış bir tabir. 36 bin konutun teslimatını yapmışız.